Kimse için yaşam tarzımı değiştirmeyi düşünmüyorum. Bunu bana Allah emretti.
Kızım biliyorum sana söz vermiştik. Yüksek lisansın bitene kadar sana evlilikten bahsetmeyecektik biliyorum.
Görücü mü gelecek? Anne, ben Allah'ın ve dostlarının dileğini geri çeviremem.
Bu bizim kızımız Ayşe.
Madem böyle bir kız gösterecektin, beni getirmene ne gerek vardı? Benimle dalga mı geçiyorsun acaba?
İsterseniz siz Ayşe'yi görebilirsiniz.
Hayır. <laughs> Sadece şaka yapıyorum.
Canım, hadi siz kızlarla içeri geçin.
Babam başörtü konusunda çok dikkatli olduğunu söyledi. O yüzden sordum.
Başörtüsü insanın hayatta ilerlemesine engel olmaz.
Madem
O kadar utangaçtı, beni niye götürmüyorsun? Bana öyle geliyor ki babam bana büyük bir şaka yapmak istedi. Evet, gerçekten şaka gibiydi.
Ayşe Allah'ın ve onun peygamberinin yolundan giden bir kız. Çok güçlü ve asil bir karakteri var.
Yüce Allah'ım, onun duygularımı kontrol etmesini istemiyorum. Bütün yanlış hayallerim, bütün vesveselerim için senden merhamet diliyorum. Eğer nasibim değilse onun hayalinden tamamen kurtulmamı sağla. Hayatımın bu büyük kararında bana yol göster Yüce Rabbim. Bu konuda beni sınama Allah'ım.
Zahir herhangi bir cevap verdi mi acaba?
Hayır. Aslında böyle sessiz kalmalarını hiç ummazdım. Haris kabul etmemiştir. Sakın bunları Ayşe'ye söyleme. Mümkünse onu dışarı çıkar.
जिसे जिंदगी ढूंढ रही है, क्या ये वो मकाम मेरा है? यहाँ चैन से बस रुक जाऊं, क्यों
Allah'ım lütfen beni affet. Kalbimde namahreme yer vermiş oldum. Belki de bunun için cezalandırılıyorum. Hiçbir erkeği böyle düşünmemiştim, hayal etmemiştim. Neden bilmiyorum. Ben nasıl şeytana uydum bilmiyorum.
<laughs> Allah'ım bana merhamet et.
किसी शायर की गजल जो दे रूह को सुकून के पल, कोई मुझको यूं मिला है जैसे बंजारे को घर।
O kalbimden o kadar uzağa gitsin ki düşünmesem bile hatırlayamayayım. Allah'ım affet beni.
नए मौसम की सहर या सर्द में दोपहर,
Ben üzülmem. Bu Haris'in kararı değil ki. Bu Allah'ın takdiri.
कोई मुझको यूं मिला है जैसे बंजारे को घर।
Allah'ın takdirine neden üzülelim ki? Sadece sabırlı olmalıyız.
Onlar kızımı anlayamadı.
Anne, bir şey rica edebilir miyim?
Tabii söyle kızım.
Bundan sonra evimize benim için görücü gelmesin. Bu acıyı bir daha yaşamak istemiyorum anne.
Sen Ayşe misin? Ferhan amcanın kızı.
Evet.
Bilmiyorum dostum, eğer bu aşksa onu gören herkes ona aşık olurdu. Belki de ondan kimseye görünmüyor.
Peki sen nasıl karşılaştın?
Kader onu karşıma çıkardı diyebilirim. Hiç kimsenin gözüne görünmeyenler bugün aniden karşıma çıktı. Artık hayalimden gitmiyor.
Artık başka kimsenin şansı yok.
तुम पे मिटी तुमसे बनी,
Baba, seninle Ayşe hakkında konuşmak istiyorum. Baba, sen Ayşe'nin benimle
तू जो नहीं
mutlu olacağından emin misin?
Eğer bu sefer de Ayşe'yi üzecek bir karar verirsen benim gözümden düşersin.
Evet, onun için düşündüm ki net bir karar vermeden önce bunları Ayşe ile konuşmam gerek. Benimle telefonda konuşabilir mi? Yani sadece bir kere konuşsak yeter.
Münasip olmaz.
Baba lütfen bir dene. Çok minnettar olurum. Lütfen bir kere olsun dene.